B B N Türk'ten mutlu akşamlar değerli izleyenler. B B N Türk Ana Haber'de gündemden gelişmelerle karşınızdayız. Günün öne çıkan gelişmelerini, sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adana'daydı. beşinci Uluslararası Lezzet Festivali açılışına katıldı. Erdoğan açılışın ardından Adana AK Parti İl Danışma Toplantısında konuştu. Erdoğan, Çukurova Üniversitesi'nin tesislerinin açılışını da yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan festival alanını gezdi, yöresel lezzetleri tattı. Festivalin önemine dikkat çeken Erdoğan, elbette Türkiye'nin seksen bir vilayetinin her birinin kendine göre bir gastronomi zenginliği var. Ama bazı şehirlerimizin bu konuda ülkemizi şanla, şerefle, gururla temsil edebilecek gastronomi ürünü yelpazesine sahip oldukları da bir gerçektir. Uluslararası Adana Lezzet Festivali işte bu bakımdan mutlaka önemli üzerinde durulması, desteklenmesi, geliştirilmesi gereken bir etkinliktir dedi. Festivalin sıfır atık projesiyle düzenlendiğinin altını çizdi. Paris İklim Anlaşması'nı onayladığımız şu günlerde yeşil kalkınma devrimimizin şimdiden başladığının önemli bir işareti olarak görüyorum dedi. İl başkanları toplantısında da konuşan Erdoğan, C H P'nin başını çektiği sermaye ırkçısı ve yatırım düşmanı odaklara rağmen uluslararası yatırımcılar Türkiye'ye güveniyor, potansiyeline inanmayı sürdürüyor dedi. Küresel düzeyde yatırımların azaldığı, birçok ülkenin ekonomide kontak kapattığı bir dönemde Türkiye'deki yatırımların hiç kesilmediğinin de altını çizdi.
Kazandırılan
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adana'da temel atma ve toplu açılış töreninde de konuştu. Türkiye'ye ait güvenip yatırım yapan hiç kimse pişman olmaz dedi.
gelin hep birlikte kazanalım diyerek kapılarımızın yatırımcılara sonuna kadar açık olduğunu bir kez daha tekrarlamak istiyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adana'da toplu açılış ve temel atma törenine katıldı. Yabancı yatırımcılara seslendi.
Her zaman söylediğim gibi Türkiye'ye güvenip yatırım yapan hiç kimse pişman olmaz.
Evet, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un açıklamalarını izledik. Şimdi gündemden gelişmelerle devam edelim bültenimize. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adana'da temel atma ve toplu açılış töreninde konuştu. Türkiye'ye güvenip yatırım yapan hiç kimse pişman olmaz dedi. Dijitalleşmeden yeşil kalkınmaya kadar Türkiye'nin yeni bir döneme girdiğini ifade etti.
Gelin hep birlikte kazanalım diyerek kapılarımızın yatırımcılara sonuna kadar açık olduğunu bir kez daha tekrarlamak istiyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adana'da toplu açılış ve temel atma törenine katıldı. Yabancı yatırımcılara seslendi.
Her zaman söylediğim gibi Türkiye'ye güvenip yatırım yapan hiç kimse pişman olmaz. Tam tersine sağladığı büyük kazançta hep memnuniyet duyar. Ülkemizdeki ve dünyadaki tüm yatırımcıları küresel üretim ve lojistik sisteminin yeni baştan kurulduğu şu dönemde Türkiye'nin kendilerine sunduğu imkanları ve fırsatları değerlendirmeye davet ediyorum.
Dijitalleşmeden yeşil kalkınmaya kadar atılacak yeni adımlara değindi.
iki bin elli üç vizyonunun ilk ve en iddialı hedefi olan yeşil kalkınma devrimini ilan ettik. Dijitalleşme ve yapay zeka gibi teknolojinin sağladığı yeni imkanları da en iyi şekilde kullanarak ülkemizi şimdiden geleceğin üretim altyapılarına kavuşturmakta kararlıyız.
Türkiye'nin küresel krizden en az hasarla çıkan ülke olduğunu ifade etti.
Küresel düzeyde enerji, mal, hizmet fiyatları fahiş oranlarda arttığı halde biz bunları kendi hizmetlerimize üçte biri, beşte biri oranında ancak yansıtarak vatandaşlarımızı koruyoruz. Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi?
Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın açılışı için tarih verdi.
Çukurova Bölgesel Havalimanımızın inşaatı devam ediyor. Bu projeyi de iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlayıp hizmetinize sunmayı planlıyoruz.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen Türk Gençliği Büyük Kurultayı'nda konuştu. Gündeminde son dönemdeki provokatif eylemler ve ülkü ocaklarını hedef alan açıklamalar vardı. Oldukça sert ifadeler kullandı.
Bunlar genç veya öğrenci değil, ajan provokatörlerdir. Gezi Parkı olaylarında iç isyana kalkışan bunlardır.
Son günlerdeki provokatif eylemler için bu cümleleri kurdu. Şehir eşkıyası ifadesini kullandı.
Terör örgütlerinin hücrevlerinde kanlı eylem planları yapan bunlardır. Duvarlara zulüm bin dört yüz elli üçte başladı yazan soysuzlar bunlardır. P K K'nın, D H K P C'nin, M L K P'nin tasması boğazlarına geçen bunlardır. Kopuklar, kaçaklar, çapulcular, öğrenci falan değil, düpedüz şehir eşkıyasıdır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nca Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen Türk Gençliği Büyük Kurultayı'na katıldı. Gençleri sokağa çekmeye çalışanlara tepki gösterdi.
Biz gençliğimizi sokakta bulmadık. Sokaklara teslim etmeyiz. Onların akıllarını çelmek için geceli gündüzlü kara propaganda yapan terör örgütlerine, marjinal sol gruplara, merdiven altı yapılara, milleti zilletin çukuruna düşmüş Türkiye muhalifi siyasilerin köhne ve kötürüm hesaplarına peşkeş çektirmeyiz. Gençliğin sokağa düşmesi geleceğimizin ayağa düşmesidir.
Boğaziçi ve yurt eylemlerine tepki gösterdi Bahçeli, Ülkü Ocaklarını hedef alanlara cevap verdi.
Ülkü ocaklarına haydut diyenler hayasızdır, yüz karasıdır, dönektir, devşirmedir, faşizmin ipte oynattıkları kuklalardır.
Ülkü Ocakları ile ilgili A B D'de alınan karar da gündemindeydi. A B D eski Dışişleri Bakanlarından Kissinger'a ait olduğu ileri sürülen bir sözü hatırlattı.
Amerika olarak neden güçlüyüz biliyor musunuz? Biz aramızdaki vatan hainlerini öldürürüz. Diğer ülkelerdeki vatan hainlerini ise kahramanlara dönüştürürüz. Hamdolsun A B D ülkü ocaklarını kahraman görmüyor, bu şekilde değerlendirmiyor. Onların kahramanı zillettir, P K K'dır, P Y D'dir, Y P G'dir, FETÖ'dür, DAEŞ'tir. Terörizmin diğer eli kanlı örgütleridir.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, A B D Başkanı Joe Biden'ın mektubuna sert tepki gösterdi. Kopyala yapıştır bir mektup olmuş, bu terör örgütüne çok iyi destek veriyorlar diyen Çavuşoğlu, A B D yönetiminin halkına bilgi verirken doğruyu söylemediğini ifade etti.
Paragrafları Amerikan yönetimi daha önce de kullandı. Aslında Amerikan yönetimi e, kongreye tabii mektup gönderirken ya da Amerikan e, halkına, toplumuna bilgi verirken e, doğruyu söylemiyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Joe Biden'ın mektubuna bu sözlerle tepki gösterdi. A B D'yi dürüst davranmaya çağırdı.
E, burada e, bulunma amacının da DAEŞ'le mücadele olmadığını biz çok iyi biliyoruz.
A B D Başkanı Biden, Kongreye yazdığı bir mektupta Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonlarının DAEŞ'la mücadeleye sekte vurduğunu ileri sürmüştü. Biden'a tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Venezuelalı mevkidaşı Felix Plasencia ile ortak basın toplantısında Biden'a cevap verdi.
Aslında Amerikan yönetimi e, kongreye tabii mektup gönderirken ya da Amerikan e, halkına, toplumuna bilgi verirken e, doğruyu söylemiyor. Bunun da sebebini daha önce de söylemiştik. E, Amerika Birleşik Devletleri yönetimleri, önceki yönetimlerde e, P K K ile Y P G arasında hiçbir farkın olmadığını çok iyi biliyorlar.
Çavuşoğlu Biden'a Türkiye'yi suçlamak yerine kendi halkına ve kongresine daha dürüst davran çağrısı yaptı. NATO ülkeleri arasında DAEŞ'la en büyük mücadeleyi Türkiye'nin yaptığını hatırlattı.
DAEŞ'le biz mücadele ettik. Göğüs göğüse e, biliyorsunuz e, DAEŞ terör örgütüyle mücadele eden e, tek ordu NATO içinde bizim ordumuz. Daha doğrusu dünyada tek ordu biz olduk. Hani Irakları saymıyoruz. Iraklar kendi topraklarında mücadele verdiler. Ve dört bin civarında DAEŞ teröristini biz öldürdük.
Türkiye'nin terör örgütleri P K K, Y P G ve DAEŞ'e yönelik başlattığı Suriye'de düzenlediği Barış Pınarı Harekatı'nın üzerinden tam iki yıl geçti. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından o tarihi harekata ilişkin bir paylaşımda bulundu. Gelin biz de Barış Pınarı Harekatı neden başlatıldı, Türkiye hangi kazanımları elde etti hep birlikte izleyelim. dokuz Ekim iki bin on dokuzda başlamıştı. Üzerinden iki yıl geçti. Terörden arındırılan bölgenin adeta çehresi değişti. T S K'nın Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü P K K, Y P G ve DAEŞ'e yönelik başlattığı Barış Pınarı Harekatı'nda F on altılar ve obüsler terör mevzilerini tek tek bombaladı. Terör örgütü mevzileri bir bir yok edildi. dokuz Ekim'de başlayan harekat yirmi beş Kasım iki bin on dokuzda son buldu. Yaklaşık sekiz yüz terörist etkisiz hale getirildi. Yaklaşık beş bin kilometre kareden fazla alana yayılmış yaklaşık altı yüz yerleşim yeri terörden arındırıldı. Bölgeye sızmaya çalışan teröristlere karşı operasyonlar hiç durmadı. Bu operasyonlarda da çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi.
Teröristlerin hasar verdiği okullar yeniden eğitime açıldı. Terör örgütünün zarar verdiği seksen yedi camide onarıldı. Binlerce Suriyeli sivil bölgenin teröristlerden temizlenmesinin ardından ülkesine döndü. Bölgede huzur ve güven ortamı da tesis edildi. Milli Savunma Bakanlığı yıl dönümü için sosyal medyadan paylaşım yaptı. Paylaşımda barış, güven ve huzur için büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla icra edilen Barış Pınarı Harekatı'nın ikinci yıl dönümünde kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize de sağlıklı ve mutlu uzun ömürler diliyoruz ifadeleri yer aldı. Videoda T S K'nın bölgede yaptığı operasyonlar ve yardım görüntüleri de yer aldı. Bölgedeki sivillerin Mehmetçiğe yönelik Allah sizi korusun mesajlarına da yer verildi.
وأشكركم جزيلا والله يحفظكم.
Milli Savunma Bakanlığı Barış Pınarı bölgesinde dört, Fırat Kalkanı bölgesinde bir olmak üzere saldırı girişiminde bulunan beş P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Böylece bugün etkisiz hale getirilen terörist sayısı on oldu. Barış Pınarı bölgesinde dört, Fırat Kalkanı bölgesinde bir olmak üzere saldırı girişiminde bulunan beş P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı ortak çalışması sonucu Gara bölgesinde iki P K K'lı, Avaşin bölgesinde de üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirilmişti. Böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısı on oldu. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Konya'da kentte yürütülen projelerin inşaatlarında incelemelerde bulundu. Projelerdeki son duruma ilişkin bilgi verdi. Kurum Bilim Festivali'ni de gezdi.
İyi Allah'a.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum hafta sonu Konya'daydı. Önce kentte yürütülen projeleri inceledi. İlk durağı eski stadyumun yerine yapılmakta olan Millet Bahçesi'ydi. Millet Bahçesi ve Selahattin Camii inşaatlarındaki son durum hakkında bilgi alan Kurum, Millet Bahçesi'nin yıl sonunda hizmete gireceğini söyledi.
Konya Millet Bahçemiz şehrin her yerinden yürüme mesafesinde iki yüz elli bin hemşerimize, Konyalımıza e, hitap edecek.
Bakan Kurum daha sonra yeni sanayi sitesine geçti. İnşaattaki son durumu inceledi.
Konya'nın bu anlamda en büyük sanayi dönüşümü, en büyük kentsel dönüşümü diyeceğimiz yaklaşık bir buçuk milyar liraya varan Ve şehrin içinde köhneleşmiş, şehrin ihtiyaçlarını gideremeyen eski sanayi ve Karatay Sanayi Sitesi taşıma sürecini, dönüşüm sürecini yürütüyoruz.
Yeni sanayi sitesinin iklim dostu ve sıfır atık projesine uygun olacağını söyledi.
Tüm sanayi sitelerimizin ortak aydınlatmalarını güneş enerjisinden aldığı, yağmur sularının toplanarak yine bahçe sulamalarında üretimde kullanıldığı, atık su arıtılarak hemen burada Büyükşehir Belediye'mizin arıtma tesisi var. Orada arıtılarak yine üretime, şehre katma değer sağladığı önemli bir e, projeyi gerçekleştireceğiz ve buna da iklim dostu sanayi projesi adını veriyoruz.
Murat Kurum'un sonraki durağı Konya Bilim Festivali'ydi. Standları tek tek gezdi, proje ve ürünlerle yakından ilgilendi.
Helikopterlerimiz, İHA'larımız, SİHA'larımız yapılıyor ve artık dünyaya ihraç ediliyor. İnşallah işte bu gençlerimiz bu teknoloji merkezlerinde, bilim merkezlerinde çok daha iyilerini, güzellerini yapacak.
Kurum Bilim Festivali'nin ardından Ardıçlı'da yapılan TOKİ konutlarının şantiyesinde incelemelerde bulundu. Sonrasında ise bazı ilçelerde halkla buluştu. Evet, güncel koronavirüs tablosu açıklandı. Tablonun detaylarını paylaşalım sizlerle. Bir günde üç yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli altı test yapıldı. Bu testler içinden toplam vaka sayısı yirmi sekiz bin altı yüz kırk beş olarak açıklandı. Yine son yirmi dört saatte bir günde iki yüz altı vatandaşımız koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. İyileşenlerin sayısına da bakalım hemen. yirmi dört bin iki yüz on yedi vatandaşımız da son yirmi dört saat içerisinde iyileşerek sağlığına kavuşanlar. Vaka oranlarının hemen üstünde aşı haritası yer alıyor. Aşılama haritasının da e, mavi illerin sayısının artmaya devam ettiğini görüyoruz. Toplam doz oranına da bakalım. İkinci doz aşı yapılma oranı toplam yüzde yetmiş dört nokta otuz altı. Birinci, ikinci ve üçüncü doz toplam aşılanma oranı ise yüz on iki milyon iki yüz yirmi beş bin üç yüz elli iki doz olarak yer alıyor e, tabloda. Son yirmi dört saatin güncel tablosu bu şekildeydi. Bir diğer taraftan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere göre haftalık kovid on dokuz vaka sayısı haritasını paylaştı. Her yüz bin kişide vaka sayısı İstanbul'da iki yüz elli iki, Ankara'da üç yüz altmış üç, İzmir'de ise kırk yedi oldu. Zonguldak ise beş yüz elli yedi vaka yoğunluğuyla zirveye çıktı.
yirmi beş Eylül bir Ekim illere göre her yüz bin kişide görülen Covid on dokuz vaka sayıları açıklandı. Her yüz bin kişide görülen vaka sayısı İstanbul'da iki yüz elli iki, Ankara'da üç yüz altmış üç, İzmir'de kırk yedi oldu. Vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan on il Bursa, Balıkesir, Uşak, Kırklareli, Sakarya, Ardahan, Edirne, Mersin, Denizli ve Samsun oldu. Vaka sayısının en az olduğu il otuz beş ile Van oldu. Bakan Koca bu iller, bu illerden birindeyseniz şimdi daha da dikkatli olmalısınız dedi. Gürcistan'da yedi katlı bir bina çöktü. Şu ana kadar yedi kişi hayatını kaybetti. Enkaz altından sağ dört kişi sağ olarak kurtarılmıştı. Ancak ikisi de hastanede hayatını kaybetti. yedi katlı bina çöktü, yedi kişi hayatını kaybetti, iki kişi sağ olarak kurtarıldı. Gürcistan'ın başkenti Batum'da acı bir olay yaşandı. Kentte yedi katlı bir bina çöktü. Enkazdan ikisi çocuk, toplam beş kişinin cansız bedeni çıkarıldı. Kurtarma çalışmaları sırasında herkesi mutlu eden bir olay yaşandı. Yaklaşık sekiz saat sonra bir kadın enkazdan sağ olarak çıktı. Enkaz altından ikisi çocuk, toplam dört kişi sağ olarak kurtarıldı. Ancak hastaneye kaldırılanlardan ikisi hayatını kaybetti. Yaklaşık üç yüz kişilik ekip arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyor. Enkaz altında bir kişinin daha olduğu sanılıyor. Göçüğün binanın birinci katında yapılan yanlış bir tadilat nedeniyle yaşandığı belirlendi. Ev sahibi ve tadilatı yapanlar gözaltına alındı. Olay nedeniyle ülkede on bir Ekim Ulusal Yas Günü ilan edildi. Havaların soğumasıyla birlikte denizde balık bollaştı. Bu yıl tezgahlarda lüfer ve istavrit bolluğu var. Türkiye, Türkiye'de en taze balık Ankara'da bulunur denir hep. Peki Ankara'da balık tezgahlarında son durum ve fiyatlar ne durumda? Cevabı haberimizde.
Türkiye'de hayat şartları özellikle şu bir buçuk iki sene içinde her şeyin pahalanmasından dolayı balık fiyatları da ister istemez yükseldi.
En taze balık Ankara'da yenir lafı geçerliliğini koruyor belki ama fiyatlar ateş pahası.
Şu an tezgahta ben otuz sekiz liraya alabalık satıyorum, Karadeniz somonu elli beş liraya satıyorum, para kazanmıyorum.
Balıkçı esnafına göre ülkede öncelik ihracata veriliyor ve en kaliteli mal yurt dışına gönderiliyor.
İhracat olduğu zaman malın iyisi dışarı gidiyor, malın düşü benim halkıma kalıyor ama çok yüksek bir fiyattan veriliyor.
Bu mevsimde Ankara'da tezgahlarda lüfer ve istavrit bolluğu var ama onların fiyatları da cep yakıyor.
Şimdi lüfer bol diyoruz ama şöyle bol. Bolluğun kilosu yüz otuz yüz kırk lira. Bu benim vatandaşım alacağı bir balık fiyatı bolluk değil. Hamsi şu an normal geliyor. yirmi, yirmi beş, otuz o civarlarda satılıyor. İstavritin kilosu yirmi lira. Ortalama on beş yirmi arasında Ankara piyasasında satışı.
Tezgahta en pahalı ürün kalkan balığının kilosu yüz seksen lira. Vatandaşın cebine en uygun balıksa kilosu yirmi T L civarında olan istavrit. Konya Adliyesi girişinde avukat Abdülkadir İnci'ye düzenlenen saldırının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Adliyeye girmek istemeyen zanlılar direksiyonu kırdı, silahı ateşledi. Olay yerinden kaçan zanlıların yakalanışı da kameralara yansıdı.
İsmail, avukatı niye vurdun?
Öyle gerekti kardeşim, açıklama mı yapmak zorundayım ben sana?
Avukata saldırının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Zanlılar böyle yakalandı. Konya Adliyesi girişinde iki saldırgan avukatın aracına binmiş, tartışma çıkınca da avukatı bacağından silahla yaralamıştı.
Silahı çıkardı ve silahın ağzına mermiyi verdi. Silahı vurdu.
Hmm.
Ve o da bana dedi ki dönme vururum seni.
Adliyeye giriş yapınca içlerinden biri kapıyı açtı ve direksiyonu kırdı.
Adliye bahçesine girmemem, direkt gide, gitmem için, onların istediği yöne gidebilmem için direksiyonu falan tutmaya çalıştılar.
O sırada İsmail'e silahı ateşledi. Sesi duyan çevredekiler panikle uzaklaştı. Hızlı olay yerinden kaçmaya çalıştılar. Polisler hemen peşlerinden koştu. İki şahsı da yakaladı. Avukat Abdülkadir İnci yaşadığı anları böyle anlattı.
Silahlı tehdit, işte dönme, direkt git, ondan sonra dönersen vururum gibi laflar. Ondan sonra da zaten adliyenin bahçesine girerken arkadaki şahıs ateş etti ve vurdu.
İki zanlı da tutuklanarak cezaevine gönderildi. Avukat İnci'nin sağlık durumu iyi.
İsmail, avukatı niye vurdun?
Öyle gerekti kardeşim, açıklama.
Isparta'da bir minibüs sürücüsü seyir halindeyken uyudu, ters yöne girdi. Karşıdan gelen kamyonla çarpıştı. Savrulan minibüs ise arkadan gelen tankere çarptı. Kaza anı araç kamerasına yansıdı. Minibüs şoförü uyudu, ters yöne girdi. Seyir halindeki kamyonete çarptı. Ortalık bir anda kan gölüne döndü. O anlar araç kamerasına yansıdı.
Isparta'da korkunç bir kaza meydana geldi. Elma yüklü bir kamyon seyir halinde ilerliyordu. Karşıdan gelen minibüs ters yöne girdi, kamyona çarptı. Ardından minibüs takla atarak arkadan gelen tankere çarptı. O anlar tankerin araç kamerasına yansıdı. Yoldan geçen sürücüler araçların içindeki sürücüleri kurtarmak için seferber oldu. El birliğiyle yaralıları sedyeye taşıyarak ambulansa alındı. Kazada kamyonet sürücüsü yaşamını yitirdi. altı kişi yaralandı. Adana'da beş gün önce bir trafik kazası meydana gelmiş ve otomobilin çarptığı iki çocuktan biri ölmüştü. O korkunç kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Otomobil iki çocuğa çarpmış, birini hayattan koparmıştı. O korkunç kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Adana'da beş gün önce bir trafik kazası meydana gelmiş ve otomobilin çarptığı iki çocuktan biri ölmüştü. O anlarda güvenlik kameraları da kayıttaydı. Görüntülerde iki çocuk yol kenarında yürüyor. Hızla gelen araç birden çocukların üstüne yönelip çarpıyor. Çarptıktan sonra ise bir saniye bile beklemeden hızlı aracıyla kaçıyor. O sırada merdivenlerde duran bir başka çocuksa korkarak yukarı kaçıyor. Kazada çocuklardan biri hayatını kaybetti. Kaçan sürücü ise kısa süre sonra yakalanarak tutuklandı. Günün öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaştık ve bu şekilde B B N Türk Ana Haber'in de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki ana haberde gündemden gelişmelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Mutlu akşamlar.